Herkese günaydın arkadaşlar. İki gündür doğru düzgün video çekmiyorum. Ee, bugün <laughs> inşallah o düzeni geri oturtacağım. Şimdi arkadaşlar ben hemen bir ıslak kek yapacağım. <laughs> Çünkü bugün arkadaşlarla buluşacağız. Saat on buçukta ve benim fazla zamanım yok. Islak kek yaptıktan sonra bir kahvaltı yaparım. Ondan sonra yavaş yavaş çıkmaya başlarım. Yola çıkarım. Ondan sonra da arkadaşlarımla buluşup biraz vakit geçirir. Sonra geri gelirim filan filan. Öyle. Şimdi dediğim gibi bir ıslak kek yapmaya başlayacağım. O yüzden mutfağa gitmem lazım. Ama ilk önce uykumu açmam lazım. O yüzden bir yarım saat, bir saat bir uykumu açacağım. Ondan sonra mutfağa geçeceğim. Evet arkadaşlar, geri gelmiş bulunmaktayım. Ee, ben kahvaltımı yaptım, ıslak kekimi de yaptım. Şimdi e, ay hıçkırık tuttu. Şimdi ilk önce saçımı yıkayacağım. Ondan sonra dişlerimi fırçalayacağım. fırçalayacağım. <laughs> Ve ondan sonra da saçıma şekil vereceğim. Üstümü değiştireceğim. Ve zaman gelecek artık yavaştan. Ondan sonra da hemen keki bir kaba koyacağım ve yola çıkacağım. <laughs> Ve bu hıçkırığı bir şekilde geçirmem lazım. Neyse, şimdi ben gidiyorum, saçlarımı yıkıyorum. Sonra dişlerimi fırçalıyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Ay. Şimdi bayağı az bir zamanım kaldı. Hemen bir saçımı tarayacağım. Sonra küçük bir makyaj yapacağım. Saçıma şekil vereceğim ve üstümü değiştirdikten sonra çıkacağız. Saçıma ne yapacağımı da bilmiyorum aslında. Nasıl bir şekil vereceğimi de bilmiyorum. Saçıma nasıl bir şekil versem yarısını toplayacağım. O güzel oluyor saçım öyle. Evet. Saçlarım bu şekilde. Şimdi hemen bir küçük makyaj yapalım. Sonra da çıkalım. Şimdi arkadaşlar ben makyajımı yapıyorum. Siz hızlı bir şekilde izleyin. Bu kadar yeter diyorum. <laughs> Bana fazla bile diyorum. Saate bakıyorum. Ve hemen şuraları toplayıp çıkıyorum. Şimdi arkadaşlar ben hazırım. Ay kapatamadım.
Bir çantamı hazırlayacağım. Bir de kekleri koyacağım kaplara ve bitecek işim. Hemen. Aa, üstümü değiştirecektim. Boş boşuna sıktım. Neyse. Şimdi ben üstümü değiştiriyorum. Kekleri kaba koyuyorum. Çantamı hazırlıyorum ve çıkıyorum. Evet arkadaşlar, geri gelmiş bulunmaktayım. Ee, daha yeni geldim. Sayıları çok fazla olmadı. Şimdi arkadaşlar bakım yapacağız. <laughs> Ee, ama ondan önce bir spor yapacağım. Sonra bir saç maskesi yapacağım. Aa, saçım acıyor. Saçım acıyor. Sonra bir banyo yapacağım. Çıktıktan sonra e, burun bandıyla şey yapacağım. Yüz maskesi yapacağım. Bir kendime bakım yapacağım. Sonra da saçlarımı şekillendirebilirim. Bakalım. Belki saçlarımı şekillendirmem. O, ona emin değilim. Ee, ondan sonra ne yapacağıma karar vereceğim. Şimdi gidip spor yapıyorum. Ondan sonra bakım yapmaya başlıyorum. Banyo yaptıktan sonra gelirim büyük ihtimalle. Ondan önce bir saç maskesi yapacağım işte sadece. Başka bir şey yok. O zaman ben spor yapıyorum, banyo yapıyorum ve buraya geri geliyorum. Evet arkadaşlar, banyodan daha yeni çıktım. Şimdi burun maskesi yapacağız. E, toplamda yirmi dakika bekleyeceğiz. Şimdi gidip ben bir burun kısmımı ıslatayım. Ondan sonra geleyim. Islattım geldim arkadaşlar. Kurumadan hemen. Ay kaydı burası. Ay bunun kokusu niye böyle? Neyse, olduğu kadar diyeceğim şu an. Bunu biraz daha ıslatacağım üstünden. Tam olmadı gibi. Ben gelesiye kadar burnum kurudu zaten. Ben bunu tekrar ıslatacağım. Toplam yirmi dakika bekleyeceğim. Ee, elli yedi geçe geliyorum. Evet arkadaşlar, yirmi dakika doldu. Şimdi çıkarıyorum. Ah, acıyor. Acıyor. Kalmış mı? Kalmış. Çok güçlü yapıştırmış. Ah. Neyse ben şu yüzümü yıkayayım. Yüzümü yıkayınca çıkar diye düşünüyorum.
Bayağı siyah noktam varmış benim be. Bakayım. Neyse ben bunu yıkayıp öyle geleyim. Kaldı bunlar. Şimdi arkadaşlar yüz maskesi yapacağım. Bu da yirmi dakika bekleyecekmiş. Niye ikisini aynı anda yapmadın diyenler için burnumun da rahatlamasını istiyorum. Çünkü o maskenin acıtacağını biliyorum canımı. Şimdi arkadaşlar yirmi dakika sonra geliyorum. Evet arkadaşlar şimdi maskeyi çıkarıyorum. Ay. Ve üstündeki kalan o şeyi yayıyorum güzelce. Göz altlarıma falan. Ay yüzüm bir rahatlamış. Anlatamam. Şimdi arkadaşlar ben saçımı maşalayacağım. Bu kaç saat sürecek bilmiyorum. O yüzden şimdi videoyu kapatıyorum. Yani saçımı maşalayıp geleceğim. <laughs> Videoyu kapatıyorum deyince şey olmasın. Ee, saçımı maşalayıp geleceğim. Ondan sonra yapacak birkaç şey yap birkaç şey daha yapacağız. Ondan sonra bitireceğiz. Arkadaşlar geri geldim. Sadece saçımın bu kısmı kaldı. Geri kalanı şöyle arkadan topladım. Baya güzel oldu. Şimdi ben acıktım ama o yüzden ilk önce yemek yiyeceğim. Ondan sonra devam edeceğim. Çok az kaldı ama acıktığım için devam etmeyeceğim. Yemekten sonra devam edeceğim. Siz bitmiş halini göreceksiniz birazdan. Yemeğimi yiyeceğim, bitireceğim ve geleceğim. Evet arkadaşlar geri gelmiş bulunmaktayım. Saçlarımı yaptım. Ee, bu bir gün falan böyle kalır. Tahminimce böyle. <laughs> Ee, şimdi arkadaşlar ne yapacağım? Hemen ajandama bakıyorum. Yine çok eksik bıraktım ama çoğunu yaptım. Ee, video editleyeceğim birazcık. Aynen biraz video editleyeceğim. Ondan sonra Wellness Challenge görevimi bitireceğim ve ondan sonra büyük ihtimalle artık yavaştan yatarım ve bugünü kapatırım diye düşünüyorum. O zaman ben video editlemeye gidiyorum.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzu da bugünkü videomuzu da böylece kapatıyoruz. Ee, çoğu işimi hallettim. Yine ders çalışamadım. Bu hafta ders çalışma düzenimi oturtamadım maalesef ki. İnşallah haftaya oturtacağız. Birlikte olacağız yine. Ee, ama haftaya video editlemeye bir tık daha fazla zaman ayıracak gibi duruyorum. Bakalım. O zaman arkadaşlar bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın, hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Herkese iyi geceler. Tabii kaçta izleyeceğinize bağlı olarak. Günaydın ve iyi geceler diliyorum. Görüşürüz diyorum.